Kurtoğlu buzla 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 buzla.
Buzla buzla, ben verdim buzu.
Anadolu atırın.
<laughs> Propan hediyesi.
Video var mı?
Var olmaz mı? Hem de kucağına kadar. Gel.
Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var, ağlıyor bakmayın. Kalbim kararını kullandı senden yana, senden öte akraba yok bundan sonra bana. Bekarlık sultanlıkmış, gel külahıma anlat. Tacımdaki taşların her biri 8 karat. İçim buruk biraz arkadaş.
Neye uğradıklarını şaşırdılar anasını satayım.
Evet. Çarpılar giderim ben bunun yerine oluyorum. <laughs> Harbi, harbi çarpılarım yani, seyretmem bunu.
İmparatora buz. Bak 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 geldiler.
Ankara'da seyretmeye
Kanka rastgele modunu alsana şunu. Rastgele modunu al.
Kurdoğlu ben de buzla devam edin.
Ultras geldi, Ultras geldi, Ultras geldi. Kanka
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Giymeyim hanıma hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha. Ayı gibi giriyorsunuz lan.
Kim tuttu lan? Kim tuttu lan?
Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Sönmezsene kim tuttu lan? Kim tuttu lan sönmez seni kim?
Kimi ağzımıza burnumuza giriyor, kimi şey diyor.
Manyak
Siktir lan ağzına, ben kolundan tuttum lan.
Biz yalandan gidiyoruz.
Ana. <laughs> Ne kadar kötü bir şey ya. <laughs> Harbi ağlar ya bir adam, harbi ağlar ya. Azıcık gurur olması lazım.
Radar.
Tuttum, tuttum, tuttum. Ya bu mal kimse alabilir mi oğlum ya?
Sadece Kurdoğlu bende.
Anca 10 milyon 20 milyon buz can, yani 20 milyon 30 milyon canlı yemler alır fazla. En fazla ne alabilir ki?
Lan sikik! Sen ne ara adam oldun lan? Puş!
Allah'ın bildiğini burada saklama. Tuttuğumu sikerim. Saklar geçerim.
Sizden.
Dolaşırken mekan mekan beni ararsınız evden.
Ya. Açıldı mı lan?
Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine.
Ana ne kadar kötü bir şey la. Ha, gemiye bak, Anadolu yukarıda can bas. Anka geldi.
Abi Anka'ya bak, bilekle vur, bilekle vur, bilekle vur Anka'ya, bilekle vur Anka'ya.
Alın. Ultras, ultras.
Kurtoğlu'nu ultrasa vur, ultrasa vur, ultrasa vur.
Ultrası tuttum, ultrası tuttum.
Vur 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 vur. Ultrasa vur.
Ana ne kadar ağlıyorlar. Ne kadar ağlıyorlar la şimdi Kurdoğlu'nu kurtarmak için.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Ana.
Tamam, şimdi Kurtoğlu'nu kurtar. Şimdi Kurtoğlu'nu.
Chat niye kapalı harbiden ya?
Kurtoğlu'nu da buz.
Ağlıyor bakmayın yüzüne, kınayı yakmışlar geline. Hazırlanmış gidiyor evine, başında al yazması var. Ağlıyor bakmayın yüzüne. Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var. Ağlıyor bakmayın yüzüne.
Beni kandırma şerefsiz adi.
Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var. Ağlıyor bakmayın yüzüne. Kınayı yakmışlar.
Bak bunlarda gram beyin olsa, tamam mı? Sema abi burasını da sesli koy arkadaşlar duysun. Bunlarda bir yani tamam ben videodayım.
Ben video değilim ki oğlum.
Bir gram beyin olsa bu arkadaşlarda Kurtoğlu başka bir haritaya gider. Bunlar da gelir adaya vururlar. Tamam mı? Kurtoğlu'nu anca öyle kurtarırlar. Ama bunlarda gram beyin olmadığı için yani beyinsizler.
Üstten geldi.
Ha geldiler.
Bak geldiler.
Geldi geldi geldi.
Emrah vur, Emrah vur, Emrah vur, Emrah vur. Ultra savur sen, ultra savur, ultra savur.
Ultras'tayım.
Bak beraber saldıralım da kalsın. Kurtoğlu'nun yanına doğru çıkın.
Tamam.
Kurtoğlu adanın içine doğru giriyor. Bak.
Batağa döndüm.
Tuttum Adanus'u. Adanın içine doğru gel. Kanka batağa vur şimdi. Biz adanın içinde tekrardan buz demirdeyiz.
Ultra Aslan da geldi.
Bunlar adada kurtarmaya çalışıyorlar. Adanus'u tuttum.
Ultras'tayım.
Tuttum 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 tuttum.
Ultra Aslan'da.
Tamam, çok güzel. Adanın içine yardıma gelin.
Kim kaldı?
Girdaba girdaba girdi.
Çok iyi.
Adanın sağındaki girdaba girdi. Gel girdaba. Benle beraber.
Neyse.
Solda.
Dön buza bana buza dön. Bana buza dön yeni kale.
Girdaptan... Abi bir saniye sakin. Sıkıntı yok. Bak Sema abi komedi seyret.
Video çek video.
Komik kanka. Uf.
Harbi otur ağla ya. Halle otur ağla ya.
Kanka çok komik. İmparator gidiyor. Of. Allah'ım.
Abi bunlar üstte bir gidip zopalayalım mı?
Bekir abi yeni kaleyi buzla. Sen yeni kaleyi buzla Bekir abi. Sen yeni kaleyi buzla Bekir abi.
Tamam yeni kaledeyim.
Bu buz demir bitmez kanka. Bak bu buz demir bitmez yani Sema abi.
Resete kadar da. <laughs>
Sabaha kadar hiç işim yok, yaparım.
Daha oyuna girmez abi, yapmayın, o kadar da değil.
Çok komik abi, çok komik. Of.
Şimdi her şeyi deniyorlar ya. Yapmadıkları bir şey kalmadı.
Bak açılmadık bütün gemiler açtılar. Bana küfür eden batık hayaletinden tut aklına gelebilecek bütün gemileri.
Her delinin bir sebebi var, bunu zaten söyledim. İçindeki yanlışın zinciri kopa kopa durur. Ama aşk böyledir, önce sevdirir sonra
Oyna. Ağlama hadi oyna.
sopa sopa. Günaydın, geç uyandım ama bitti. Aslında geç bile kaldım, zor uyandım ama geçti. İlacın etkisinden.
Sema abi çok gülüyorum. Of, bak şimdi bak. Adayı buzla Bekir abi, adayı buzla Bekir abi, adayı buzla Bekir abi, adayı buzla. <laughs> Of.
Oğlum adamın elinden hiçbir şey gelmiyor ya.
Sema abi çok komik. Adayı buzla, adayı buzla, adayı buzla.
Ne kadar kötü bir şey la.
Şimdi çarpılar çıkarım herhalde ya böyle bir şey başıma gelse.
Ne yapıyor?
Kanka gülmekten altıma işeyeceğim.
Kim ne yapıyorsa yapsın la.
Kanka adanın sağından adayı vuracaklar. Bak bekle. Tam bırak adanın sağından adayı vursunlar. Hiç önemli değil. Adanın sağından adayı vursunlar. Hiç önemli değil. Kuleleri alsınlar. Bunu bırakmak yok. Bunu bugün bırakmak yok. Bunu bugün bırakmak yok.
Abi biz bunu tutarız. Reis gitsin savunsun o tarafı.
Bozuyorum ben ya.
Bekir abi siz bunu bırakmayın abi. Ben yeni kaleye gidiyorum.
Bizi girdi.
Yok yok yok, gerilere çekecek bizi.
Bekle.
Geç uyandın ama bitti. Aslında geç bile kaldım. Zor uyandım ama geçti. İlacın etkisi yok. Her günahın bedeli var, bunu zaten ödedim. Her delinin bir sebebi var.
Kim var başka? Ben mi görmüyorum? Kurtoğlu hala burada.
Tamam.
Yok batırmıyoruz. O şey cezalı o.
Onu batırmak yok kanka. Kanka Batı Kayal'ı batırır mısınız?
O cezalı.
Adanus gidiyor. Kurtoğlu da gidiyor lan.
Yok yok yok, gitmiyor gitmiyor burada. Zincirle zincirle ha.
Zincirledim.
Sıkıntı yok abi.
Bunu zaten söyledim. İçindeki yanlışın zinciri kopa kopa durur. Ama aşk böyledir, önce sevdirir sonra sopa sopa. Günaydın, geç uyandım ama bitti. Aslında geç bile kaldım, zor uyandım ama geçti. İlacın etkisi aydın, geç uyandın ama bitti. Aslında geç bile kaldım.
Birilerini bulalım. Asım, Fikret abinin şovunu seyret.
Kanka adam şey yapamıyor, çıkamıyor adam. Kaldı burada yani.
Eşek Asım. Geç şu tarafa.
Kısır döngüde kaldı adam.
Ne yapacak böyle biri birbiri zorluyor birbiri.
Cepheyi de kapattı.
<laughs>
<laughs>
Zor uyandım ama geçti. İlacın etkisi yok. İlacın etkisi yok. İlacın etkisi yok.
İlacın etkisi aydın, geç uyandın ama bitti. Aslında geç bile kaldım, zor uyandım ama geçti. İlacın etkisi aydın, geç uyandın ama bitti. Aslında geç bile kaldım, zor uyandım ama geçti. İlacın etkisi yok.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yerel ve genel seçim, seçin bakalım seçin ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde, battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Nuh ile uslanmam ben, etmeli beni tektir. Tektirden anlamazsam artık hakkım kötektir. Eskiden adam gibi oturur meze yerdik. Şimdi meze yer gibi oturup adam yiyoruz gari. E o zaman siz buna müstahaksınız lan.
Her kahve köşesinde 3-5 tane başbakan oturuvermişler. Amanın vallahi lazım biz cihana bedeliz. Var mı bize yan bakan he? Esnaf da yon versin ha. Hakikaten sence ne olacak bu işle? Vallahi ne olacak? Olacağı bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz, aynı yere geleceğiz. Ya ben şimdi diyorum ki yani bu esas tütün meselesi, tütünün masrafı ne olacak? Bu yeni gelen hükümet acaba tütün masraflarını yüksek mi tutar, alçak mı? Ne diyorsun sen hele Hüseyin Çavuş? Vallahi lazım ben ne diyeyim ki? Ben bilirim, bilirim onu söylerim. Kulak verin sözüme, Osmanlı'nın ipini inme sakın ha kuyuya. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hem de oynayıverekten. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.